Mersin'de 10 kişiyi ardı ardına öldüren karayolu katillerinin Kastamonu'nun Cide ilçesine kaçtığı belirlendi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
He, kolay gelsin dayı.
Sağ olasın, hoş geldin.
Onlarca görgü tanığının verdiği ifadeye göre Pala Remzi olarak tanınan Remzi Şahin'in çalıştırdığı turistik
Hay maşallah. Kaç model bu kamyonet?
97.
eğlence tesisini basan ve kurşun yağmuruna tutan kişilerin Mersin'deki cinayetleri işleyen
Ay benim de kamyonet vardı biliyor musun? Yandı ama ya. Sizlere almış.
Canın sağ olsun.
Salim Korkmaz ve Nihal Yılmaz'ın olduğu ortaya çıktı.
Yenisini alırsın.
Ha, karpuz alacaktım da.
Vereyim, seçeyim size.
Ya bir dakika ben kendim seçeceğim.
Ha peki buyur, buyur, buyur.
Heh. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kastamonu Valiliği yaptığı açıklamada kılık değiştirdikleri tespit edilen faillerin yakalanmasının an meselesi olduğunu, halkın paniğe kapılmaması gerektiğini bildirdi.
Heh. Maşallah adam kellesi gibi ha. Kan çıkar mı bunlardan kan? Ha? Bak kan çıkmazsa para vermem ama ha. He? Ne kadar bu? Kaç para? O ne lan? Kaç para? Ha dur o zaman ben bir sifte atayım da size. He. Allah oğlum. O dayı. Nereye ya? Şşş.
Sana ne?
Ha. Hey kardeş. Nereye? Hop. Hop. Allah. Anam o ne ya? Allah. Selamünaleyküm.
Alaikum salam.
He. Nihal nerede? Nihal'i mi yediniz lan? Lan karpuz getirdiydim size, bekleyemediniz mi? Bok yiyesçeler!
Bịa, ke nwoke onye ọcha na-ekwu.
Amarọ m ife ọ na-ekwu. Neresini dişliyorsun lan Nihal'in? Nerede lan bunun gerisi?
Ne bağırıyorsun adamlara?
Nihal! Seni yediler sandım ya.
<laughs> Yok artık.
Ne yiyor bunlar?
Tavşan falan herhalde.
Ha, güzel mi?
Harika.
Vallahi mı?
He, güzelmiş. Allah'ım. Şş. Bana bak. Sen adın Fifi mi? Senin diyorum adın Fifi mi?
Ha, Fifi.
He.
Ha, Fifi. <laughs>
Hediye mi ediyorsun bana? Ha, seni. <laughs> O ne ya? <laughs> Köpek adı gibi. <laughs> Fifi.
Bence çok tatlı.
Fifi.
O ne öyle, ne yapıyor?
Vallahi ne bileyim ben. Oh! Bizim köylü. O ne? Ha. Okları da bunlar mı? Bakayım sivri miymiş?
Ọ na-egbukwa mmadụ.
Anam!
1, 2, 3.
O toprak başıma. Anam, anam, anam.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yeah. When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to
I'm sexy and I know it.
Anam, anam. Ellemeyin, öpmeyin, yalamayın. Allah, Allah.
İyi misin Salim?
Her yerimi ellediler, her yerimi öptüler, her yerimi yaladılar. Ay.
Ne saçmalıyorsun sen be? Ok zehirliymiş.
Ha, öpmediler mi yani?
Hayır tabii ki, ne öpmesi? Panzehir verdiler de ancak kendine geldin.
<laughs> Ay. Kalk, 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 yürü, yürü, yürü. Yürü gidelim.
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Sizin de başınız belaya girer. Gelmeyin. Sizin iyiliğiniz için.
Bak gene geliyorlar. Gördün mü bak alıştırdım bir kere.
Fi ẹran sílẹ̀, fẹ́ràn lẹ̀, já lọ, jẹ́ ká lọ ní tiwa. Fẹ́ràn sílẹ̀, fẹ́ràn lẹ̀, inú ẹran olóúnjẹ òṣì ní ọ̀ni.
Minnoşum, oğluşum, oğluşum. Hadi ama üzme anneni, çık ortaya.
Birileri var.
Anam.
Oğluşum, oğluşum.
Bana bak. Gelmiyorlarken yürü, koş. Hadi.
Neredeymiş benim kuzum? Hadi çık artık ortaya. Anneciğim, Oğluşum.
Yeter artık bağırıp durma Figen. Kayboldu işte. Yok.
Ne yok ya? Vallahi oğluşumu bulmadan şuradan şuraya hareket etmem yani.
Sana kaç kere söyledim değil mi? Çözme şu iti diye.
İt demesene oğluşuma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bizim arabamız bozuldu da.
Geçmiş olsun.
Bir bakayım belki tamir edebilirim.
Yok vallahi tamir edilecek gibi değil.
Aytekin'in elinden her iş gelir. Tamir eder o.
Aytekin Bey, çok teşekkürler ama...
Tekin. Aysız Tekin.
Tekin Bey, çok teşekkürler ama... nasıl söylesem... Biz aslında kaza yaptık.
He.
Benimki içkiliydi.
Kim?
Yani şimdi jandarmayı çağırırsak... <laughs> Yani siz en iyisi bizi benzinciye bıraksanız.
<laughs> Şimdi anlaşıldı vaziyet. <laughs> Merak etme. Ben de uzun yolda 3-5 bira atarım. Olur böyle şeyler. Gel bakayım.
Tövbe abi ben ağzıma sürmem.
Abi ben de sürmem. Hiç içki içmiştim. Hele direksiyonda. Hiç içki içilir mi ya? Geç geç. İçerisi şenliklidir. Geç bak geç seveceksiniz. Geç.
Buradan mı?
Geç geç buradan. Siz de buyurun.
Minnoşum. Oğluşum.
Kayboldu o it işte. Bırak artık hadi. Hadi.
Hadi çık ortaya oğluşum. Yavrum.
Gel oğluşunu bulacağız gel.
Oğluşum.
Yürü hadi.
Hadi gel annenin yanına.
Yürü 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 yürü.
Gel hadi oğluşum. Oğluşum. Minnoşum. Çık ortaya. Kokumu takip et oğluşum. Oğluşum, kuzucuğum, annesinin bir tane.
Tanesi. Tekin.
Hı.
Benim içime hiç sinmiyor. Arkadaşları benzinciye bırakıp dönelim biz.
Ben o aptal it için asla geri dönmem.
Ya sen ne gaddar bir adamsın. Ya oğlumuzun başına bir şey gelirse o koca ormanda ne yapacağız?
Of.
Yenge, oğlunuz mu kayboldu?
Oğlumuz dediğine bakma. Köpekten bahsediyor.
Ha.
Açayım bir sana bir tane.
Yok sağ ol dedim ya, ağzıma sürmem.
Ama baksana benim güzel oğluşum. Minnoşum.
Figen.
Fifi miydi adı? Evet hemşirem Fifi. Ne kadar güzel değil mi benim oğluşum?
Ha maşallah. Çok güzel. Fifi mi? Fifi. Ne yiyor bunlar?
Tavşan falan herhalde.
Güzel mi?
Harika.
Ha Fifi.
O ne ya? <laughs> Köpek adı gibi. Ver, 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 ver.
Ay ne oldu? Başına güneş mi geçti acaba senin?
Yediğiniz bir şey mi dokundu yoksa?
Hey, Allah Fifi!
Fifi! Oğluşum!
Figen yeter artık ya.
Ya ne kalpsiz adamsın sen be!
Fifi!
Fifi!
Çok güzel karavan ha. Tam hayalimdeki gibi. Karı da var mıdır içinde?
Vardır tabii oğlum.
Karı varsa?
Altın da vardır.
İşte altında varsa.
Lan! Yürüyün lan. Koş koş yetiş. Hadi oğlum hadi. Sür. Oğlum yanaşsana şunlara.
Bak görüyor musun, camı film kaplamış artist. Ben olsam film kaplamam. Bırak görüyorsun içerisinde ne güzel karavan.
Manzara güzel ama ha. Kesin içerideki manzara da güzeldir.
Abi bu yukarıdaki Araplar ne?
Arap baharı yaşıyorlar oğlum yukarıda.
Oğlum bunları buraya attıklarına göre var ya, içerisi kaynıyor kaynıyor. Gani gani ganimet.
Abi nasıl durduracağız? Yine gelinlik numarası mı?
En garanti numaramızı çekeceğiz. Vicdanlarını oynayacağız lan.
Kesin durur bu lavuklar.
Bu sefer erteke'ye ben yatacağım ha.
Bakarız.
Ya bakarız diyorsun da geçen az daha...
Lan! Bakarız dedik herhalde.
Adam bakarız diyor, bassana gaza.
Heh, iç sen biranı iç. İç, inşallah boğazında kalır, olur mu? İnşallah boğazında kalır.
Kim dedi sana o itin tasmasını çözüp serbest bırak diye salak karı?
Sen kime salak diyorsun be? Hayvan!
Bana bak Figen.
Ne bakacağım sana be? Ne bakacağım? Yaktın, yıktın, tükettin hayatımı be.
Sus artık diyorum, sus!
Hay ne susacağım be, ne susacağım? Yıllardır peşinde dolanıyorum. Hala nikah kıyacaksın güya.
Kes artık dırdırı. El alemin içinde utanmıyor musun lan?
Vay, şimdi mi geldi aklına el alem? Heriflere satarken aklın neredeydi acaba he? Neredeydi?
Abi biz böyle kenarda bir yerde inseydik, aile şeylerine karışmasaydık değil mi?
Ulan ben senin birader, sen gel şu direksiyona. Ben yapacağımı bilirim şimdi.
Ne? Salim.
Gel, gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah Allah.
Ulan ben senin ağzına burnuna karmam mı lan? Bırak şunu, bırak.
Bu ne ya? Bu ne ya? Sen beni... Ay Allah'ım hep manyaklara mı denk geleceğiz biz ya Rabbi?
Şşt. Yat lan şuraya. Lan!
Ya niye ben yatıyorum? Hani bakacaktık?
Baktık işte oğlum. Yat lan şuraya, gelecekler şimdi bak ha.
Ya niye hep ben yatıyorum? Niye hep ben yatıyorum?
Oğlum sen bu herifleri görmedin mi? Karavanları var, deniz manzaralı lan. Kibar adamlar oğlum bunlar. Eşek yüküyle paraları var.
Ya üstümden geçerse?
Lan geçmezler. Bunlar vicdanlı adamlar lan. Senin benim gibi değiller öyle. Çapulcu.
Ayağımı düzel.
Bak bir dahaki sefere ben de senin yanına yatacağım, söz.
Ya sen niye benimle yatıyorsun? Ben tek yatarım git be.
Ha sen de git erkete yat. Kimse gelmesin oradan ha.
Tamam abi. Abi şimdi biz tecavüz edip mi öldüreceğiz? Yoksa öldürdükten sonra mı tecavüz edeceğiz? Soğukken pek şey yapamıyorum da.
Siktir git lan ibne.
Çevir lan kafayı.
Ağzına burnunu kırmam mı lan? Ha?
Vururum. Yeminle vururum. Vallahi da vururum.
Anam o ne ya?
Billahi da vururum yani.
Ulan ben de seni vururum. Yeminle vururum.
Vurursan vur be. Ne olacak ben ölünce? Kendi kıçını mı satacaksın acaba?
Bana bak Figen. Adam gibi konuş, patlatırım kafanı.
Yalan mı lan? Evleneceğim diye 500 kişinin altına yatırmadın mı beni?
500? Ulan, ulan ağzını burnunu kıracağım.
Bana bak. Döndür arabayı. Fifi'yi almaya gidiyoruz. Dönüyoruz yoksa seni de vururum.
Tamam.
Bana bak. Sakın döndürme arabayı. Döndürürsem sıkarım kafana lan.
Peki abi.
Fifi'ye gidiyoruz. Döndürecek arabayı vururum. Hiç acımam.
Peki abla.
Fifi'ye falan gitmiyoruz. Ben de seni vururum lan. Ben de seni vururum. Seni sokaklardan topladım. Toplamasaydım açlıktan geberirdin lan.
Geliyorlar. Yardım edin. Yaralı var, yaralı. Arkadaşım, kardeşim, yoldaşım. Oy oy başımıza neler geldi.
Puşsun oğlum sen.
Fahişe!
İktidarsız.
Ne kazalar ne belalar. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Lan.
Ulan son duanı et orospu.
Bak yapmayın, kasis falan çıkacak ha.
Salim önüne bak.
Hassiktir!
Allah!
O ne lan?
Ananı sikeyim!
Anam ben dedim ama kasis çıkacak diye.
Galiba birini ezdik.
Ne? Ne ara?
Şşt. Mahir. La Mahir.
Oy, ulan ne oldu ya? Oy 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 toprak başıma ya Rabbim.
La Mahir.
Ha. Ha, selamünaleyküm kardeş. İçeride kavga vardı. Yola bakmıyordum. O sıra oldu herhal. Bana bak. Sen bir şey gördün mü?
Siktir git lan.
Ya. Bana bak. Kaçma. Anam. Lan siz nasıl geldiniz buraya? Allah Allah. Hış. Oh. Oha. O nasıl girmiş oraya ya?
Ah! Àwọn ilé apààyàn mọ́ra àwọn ilé yìí, ṣé àwọn ilé ò ní pa wá báyìí? Ṣáà ní sá lọ.
Àwọn ìgbépè ẹ ń bó la fẹ́ sá lọ. Àwọn náà la máa tẹ̀lé.
Ó ti dáa, mo ti gbọ́.
Anam.
Aferin Salim. Rekorunu kırdın. Bir defada 4 adam. İkisi içeride, ikisi dışarıda.
Ya bende nazar var galiba.
Ne nazarı ne? Ayaklı belasın sen be.
Bana bak, kurşun mu döktürsem ben? He?
Seni tanıdığım günden beri dökülen kurşunun haddi hesabı yok. Hale bak.
Nihal nereye?
Senden uzağa. Senden ne kadar uzağa gidersem o kadar iyi.
Ne? Bırakacak mı beni yani? Ya nereye gidiyorsun?
Kusura bakma Salim. Tam bir baş belasısın. Seni yanımda istemiyorum artık.
Beni yanında istemiyor mu? Hey! Nereye gidiyorsun? Nihal! Ya Recai gibi bırakıp gideceğim mi beni? Nihal! Nihal! Oh!